Kim verdi bu bilgiyi? Görüşme neden, nasıl iptal oldu? Bir o kısmı e, açıklığa kavuşturur musunuz bizim için?
Tabii biz e, Sedat Peker'in ifşaları hakkında Demokrat Parti olarak ilk suç duyurusunda bulunan partiyiz. Sedat Peker'in özellikle Ali Fuat Taşkesenlioğlu, Zehra Taşkesenlioğlu, Ünsal Ban, Serkan Taranoğlu, Korkmaz Karaca gibi saraya uzanan ve hakikaten yolsuzluk, rüşvet, suistimal gibi olaylar karşısında doğru söylediğini hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın Serkan Taranoğlu ve Korkmaz Karaca'nın işine son vermesiyle birlikte hem de ortaya dökülen Ünsal Ban'ın itirafları da başta olmak üzere Zehra Taşkesenlioğlu'nun videolarında da bunların doğru olduğunu gördük. Zaten ben yıllardır Ali Taşkesen, Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun iki bin on altı yılından bu tarafa, yani Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyaset yaptığım dönemde dahi Bankasya'ya genel müdürlük yapmış birisinin S P K'nın başında ne işi var diye hep sorgulayan bir milletvekiliyim, bir siyasetçiyim. Çünkü hiç içime sinmemişti.
Hı hı.
Bankasya'ya para yatıranın, Bankasya'nın önünden geçenin tutuklandığı, işlerine son verildiği bir Türkiye'de Bankasya'ya genel müdürlük yapmış bir adamın S P K'ya başkan olması beni hep endişelendirmişti. Ve Sedat Peker'in ifşalarıyla bu endişelerimiz e, doruğa ulaştı, zirveye çıktı ve nihayetinde doğruluğu da tescil edilmiş oldu. Dolayısıyla Sedat Peker'le bir görüşme yaptım. Kendisiyle yakinen yüz yüze görüşmek istediğimi, bir tecrit uygulandığını, e, susturuldu.
Nasıl yaptınız bu görüşmeyi e, Sayın Enginyurt?
Telefonla yaptım, telefonla.
Hı.
Telefonla yaptım, kendisiyle görüşme yaptım. Ee, arkadaşlarından, dostlarından telefonla ulaştım. Dedim ki biz senin doğru söylediğine inanıyoruz. Ben Sedat Peker'in doğru söylediğine inanıyorum. Hani birileri diyor ya işte mafya, suç örgütü lideri, mafya inanılır mı? Onu diyenlere hep şunu söylüyorum ben. Şemdin Sakık diye bir kanlı katilin gizli tanık ifadeleriyle bu memlekette İlker Başbuğ diye bir generali tutukladınız. Genelkurmay Başkanı'nı tutukladınız. Bu memlekette gizli tanık ifadeleriyle Hanefi Avcı gibi, Sabri Uzun gibi bu memlekete hizmet etmiş insanların rütbesini söktünüz. Ortada bir kişi var ve bu kişi diyor ki bu söylediğim şeylerin bir kısmında benim de günahım var diyor.
Evet.
Benim de suçum var diyor ve kendi suçuyla birlikte kendi günahını da ortaya koyarak yapılanları, pis ilişkileri, kirli ilişkileri anlatıyor. Bunu anlatırken de ailesini, çocuğunu, her şeyini bir kenara bırakıp gerçekten ortadaki kirli çamaşırların Netleşip hesap vermeleri adına bunu yapıyor.
Evet.
Hatta daha ileri götürüyorum, canı pahasına bunu yapıyor. Çünkü kendisiyle görüşmemde de bunu anladım. Uluslararası suikast çeteleri bile devreye sokulmuş. Bakın Remziye Hanım, uluslararası suikast çeteleri bile devreye sokulmuş susturulmak için. Birleşik Arap Emirlikleri'ne Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenler tarafından büyük baskılar yapılmış. Nihayetinde biz bu görüşme için biletimizi aldık.
Neden yüz yüze görüşmek istediniz? Neden Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitmek istediniz?
Gözüne bakmak için Remziye Hanım.
Hı.
Hani bazen gözler yalan söylemez deriz ya, bir doğru bir sözdür bu. Gözüne bakarak dinlemek için. Yani gıyabında dinlediğimde doğru olduğuna inanıyorum ama o yüz yüze atmosferde kendisini dinleyerek, yıllarında siyasi tecrübesiyle bizimle, insani ilişkilerimiz var bizim de. Dolayısıyla bu insani ilişkiler, yüz yüze sohbetin getireceği netlikleri bizatihi yaşamak, belki telefonda söyleyemediği şeyler olacaktı, belki anlatamadığı konular olacaktı telefonda.
Hı.
Bunları yüz yüze dinleyerek onun bize söyleyeceklerini Türk kamuoyuna duyurmak için gitmeye karar verdik.
Yani aslında bir, bir şekilde şöyle diyebilir miyiz?
Dolayısıyla
Uzun zamandır bir tecrit e, altında Sedat Peker ve e, Türkiye'ye de bir şey söyleyemiyor aslında. E, dolayısıyla e, burada size yeni bir e, bilgi de aktarabilirdi bir yandan diye mi düşündünüz mesela?
kesinlikle Remziye Hanım, yani ben yeni bilgiler aktarabileceğini, yüz yüze geldiğimizde oradaki sohbetin birebir olan sohbetle birlikte bu zamana kadar internette, sosyal medyada söyleyemediklerini, videolarda paylaşamadığı şeyleri bize söyleyebilir düşüncesiyle, ki beni de sever, ben de kendisini severim. Yani tanışıklığımız da öyle yeni falan da değildir. Yani otuz otuz beş yıldır tanırım kendisini.
Hı hı.
Dolayısıyla e, yüz yüze olunca daha güzel bir sohbet olur, daha net bilgiler elde ederiz diye gitmek istedik. Dün gece saat ikiye uçağımıza bilet aldık. Danışmanım Ali Şenyurt ve yardımcım Kürşat Şahin'le birlikte üç e, kişi gitmeye karar verdik. Ama e, Sedat Peker e, arayarak e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin kendisinden ricacı olduğunu, güvenlik sebebiyle gelmenin doğru olmayacağını, bunun Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından sıkıntılı karşılanacağını söyledi. Benim merak ettiğim şey şu: Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenler, eğer bu kişi bir suç örgütü lideri ise ve bunun söylediğine inanmıyorsanız, itibar etmiyorsanız bu baskı niye?
Hı hı.
Bu terör niye? Sedat Peker'e yönelik bu tecrit niye? Çocuklarının neredeyse internet kullanımına bile yasakla tehdit etmek niye? Ben Birleşik Arap Emirlikleri'ne de seslenmek istiyorum. Birleşik Arap Emirlikleri şunu bence iyi düşünmeli. Bundan altı ay öncesine kadar bugün Sedat Peker'i susturmak isteyen Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenler Birleşik Arap Emirlikleri'ne çok ağır hakaretler ve suçlamalar yaptılar. Dolayısıyla Birleşik Arap Emirlikleri bence biraz hassasiyet göstermeli. Birleşik Arap Emirlikleri orada devletinin, milletinin, ülkenin bir soygun ve yalan ve talanla karşı karşıya olduğunu anlatan bir insana bence imkan tanımalı. Çünkü bu iktidar yedi ay sonra gidecek. Birleşik Arap Emirlikleri ile de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, şahsımızın değil, şu an ülkeyi bir şahıs yönettiği için şahsi üzerinden ilişkiler kuruyor.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti Birleşik Arap Emirlikleri ile ben eminim ki daha iyi ilişkiler kuracak. Dolayısıyla Birleşik Arap Emirlikleri de böyle artık kolpa tabiri edilen tehditlere fırsat vermemeli, papuç bırakmamalı.
Evet. Peki.
İşte ben bunu bizzat giderek Sedat Peker'le görüşerek anlatmak istedim. Ama gördüğüm şu ki e, bizden de korktular. Çünkü benim e, söyleyeceğimi, net bir şekilde anlatacağımı, her şeyi açıkça söyleyeceğimi, söylenenleri anlatacağımı bildikleri için, kimsenin bizi susturma imkanı olmadığını bildikleri için bizim öyle bir Allah'a şükürler olsun ölüm korkusu falan diye derdimiz yok. Bir Alevi deyişi vardır. Ecel kapıyı çaldığında ah edip ah edip ağlama, Tanrı'yı incitirsin. Ölüm geldiğinde sen zaten gitmiş olursun gülüm diyor. Biz ölümü gülmek olarak görmüş insanlarız. Ben Sedat Peker'i de tebrik ediyorum.
Peki.
Yani bu kadar baskıya, bu kadar zulme, ailesine yönelik evinin e, işgal edilmesine karşın, babasının, atasının evinin bile işgal edilmesine karşılık hala onurlu bir duruş gösteriyor.
Evet. Sayın Enginyurt, şunu soracağım. Şimdi tek görüştürülmeyen siz değilsiniz herhalde. Yani bunu tahmin etmek güç değil. Yaptığınız bu görüşmede Sedat Peker içinde bulunduğu şartlara ilişkin e, sizinle bir şey paylaştı mı? Bir bilgi paylaştı mı? E, bizimle paylaşabilir misiniz e, içinde bulunduğu ortamı?
Tabii tabii. Sedat Peker, Sedat Peker şöyle diyor. Birleşik Arap Emirlikleri Sedat Peker'e Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenler tarafından büyük bir baskı kurulduğunu, paylaşım yapmamasını istedikleri, eğer paylaşım yapmaya devam ederse zor durumda kalanın Birleşik Arap Emirlikleri olacağını, Birleşik Arap Emirlikleri'nin kendisine sığınanı teslim etmek gibi bir e, durumunun olmadığı, kendisine sığınan aileyi, çocukları bu zamana kadar hep koruduklarını ama böyle bir...
Yani Türkiye Cumhuriyeti aslında Sedat Peker'i Suudi, Birleşik Arap Emirlikleri'nden istedi ama Birleşik Arap Emirlikleri mi vermedi? Bunu mu söylüyorsunuz?
Tabii Birleşik Arap Emirlikleri yüz yıllık tarihinde geçmişinden bu tarafa hakikaten o konuda büyük bir hassasiyeti olan bir devlet, bir millet yapısından oluşuyor. Kendisine sığınan hiç kimseyi, sadece Sedat Peker'i değil Remziye Hanım, bu zamana kadar yüz yıl boyunca kendisine sığınan hiç kimseyi teslim etmemiş.
Peki.
Neye mal olursa olsun kendisine sığınanlara sahip çıkmış ama dediğim gibi paylaşım yapmamasını, internetini bile kesebileceklerini ifade etmişler.
Hmm. Evden çıkabiliyor mu mesela?
Ve nihayetinde efendim?
Evden çıkabiliyor mu Sedat Peker ya da evine kimseyi e, davet edebiliyor mu?
Yani onu bilmiyorum çünkü gitseydik görecektik bunu. Ee, ama işte bizim de duyduğumuz, kendisinin de söylediği dışarı fazla çıkamadığını ifade ediyor. Çocuklarının rahat gezdiğini, dolaştığını, oğlunun rahat gezebildiğini, dolaştığını ifade ediyor ama kendisi e, çıktığında da etrafında bir e, halka oluşacağı için Birleşik Arap Emirlikleri'nden koruma polisleri falan e, kalabalık bir görüntü oluştuğundan dolayı pek de dışarı çıkmadığını söyledi.
Evet. Evet, bir de tabii bir e, uluslararası suikast timleri vesaire e, gibi bir durumda söz konusuysa eğer o noktada da herhalde çok tercih etmiyor olabilir.
Aynen. Aynen Remziye Hanım. Özellikle tabii
Şunu soracağım Sayın Enginyurt, müsaade ederseniz. Şimdi biliyorsunuz Sedat Peker'in e, bütün bu ablukaya rağmen yine de bu e, seçime iki ay kala bazı açıklamalar yapacağı yönündeki vaadini bir biçimde tekrarladığını biliyoruz aslında. Eşi de bir paylaşım yapmıştı. Biraz sabırlı olmak lazım vesaire gibi mealen bir açıklamaydı bu. Dolayısıyla yine sizinle yaptığı görüşmede benzer bir tavrı ya da söylemi oldu mu Sedat Peker'in? Hani ben bir kararlılıktan söz ediyorsunuz çünkü yaptığı açıklamalar yönünde.
Sedat
Ben Türkiye'ye bir biçimde vaat ettiğim bu açıklamaları yapacağım. Elimde bilgi belge varsa bunları bir biçimde paylaşacağım gibi bir ifadesi, bir kararlılığı, açıklaması oldu mu size?
tabii Sedat Peker son iki ay kala millete verdiği, özellikle kırk yaş altı gençlere verdiği sözü yerine getireceğini ifade ediyor. Ama Sedat Peker aynı zamanda şunu diyor. Bana bizatihi dedi. Diyor ki abi benim konuşabilmem için benim Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki tecritimin kaldırılması lazım.
Hmm.
Türkiye'deki muhalefet partileri benim söylediğimin doğruluğuna inandıkları için hepsine teşekkür ediyorum. Suç duyurusunda bulundular. Ama Birleşik Arap Emirlikleri'ne de karşı bir e, oranın uyarılması, oraya anlatılması gerekmez mi diyor. Muhalefet partilerinin de beni bu anlamda Birleşik Arap Emirlikleri'nde elimi rahatlatacak bir ortamı sağlamaları gerekmez mi diyor. Bana göre doğru diyor.
Maalesef bizim muhalefetimiz adeta hazır armut piş ağzıma düş modundalar. Yani birisi bir şey yapsın, oradan iktidarda e, zarar görsün, biz bundan faydalanalım, faydalanalım. Böyle bir muhalefet anlayışı yok. Eğer muhalefetsek cesur olacağız. İktidar cesur şu anda. İktidar cesaretli. İktidar zulümde cesur. İktidar sansürde cesur. İktidar baskıda cesur. İktidar karşısında konuşanları hapse atmakta cesur. İktidar istediğini satın alabiliyor, cesaret gösteriyor. Öyleyse bizim de muhalefet olarak cesur olmamız gerekir. Bizim de dik durmamız gerekir.
Evet.
Sedat Peker'e de bence muhalefet partileri olarak hangi parti olduğunun önemi yok. Sedat Peker'e destek vermek gerekir. Konuşmasını temin etmek gerekir. Bu imkanı ona hazırlamak gerekir Remziye Hanım. Onun için de Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Sedat Peker ve ailesinin üzerindeki tecritin kaldırılması için üzerimize düşen her sorumluluğu yerine getirmeliyiz. Ama bir korku var. Aman efendim ya, Sedat Peker'i savunursak mafyayı mı savunuyoruz? Sedat Peker'in yanında olursak suç örgütünün. Hayır. Ne mafyası ne suç örgütü. Bu memlekette suç örgütü liderleriyle kol kola girenler var. Fotoğraf çektirenler var. Suç örgütü liderleriyle bir sürü resimleri olanlar var.
Evet. Şimdi tabii Sedat Peker'in e,
Yani Süleyman Bey, Süleyman, özür dilerim Remziye Hanım, Süleyman Bey'in çektirdiği fotoğraf albümüne bir bakmak lazım. Sayın Soylu'nun albümü, albümü çok geniş.
evet tabii ki e, Sedat Peker kendisi de biliyorsunuz bir e, suç örgütü lideri olduğunu e, kabul ediyor e, zaten.
Dolayısıyla
Bizim burada konuştuğumuz, onun dile getirdiği, bizzat az önce sizin de söylediğiniz gibi içinde yer aldığını ifade ettiği iddiaların adil bir yargı içerisinde e, değerlendirilmesi, soruşturulması, bir e, eğer burada bir suç işleyen varsa onun da e, hükmünün ortaya konmasıdır. Dolayısıyla e, tabii ki onun da konuşma ve bu elindeki bilgileri paylaşmasını bekliyor e, kamuoyu, sizin de ifade ettiğiniz gibi.
Remziye Hanım bakın çok teşekkür ediyorum. Hakikaten çok güzel ifade ettiniz. Tekrar teşekkür ediyorum. Yani Sedat Peker suç örgütü lideri ya da suç örgütünün içinde bulunduğunu kendisi söylüyor zaten.
Evet.
Söylemesine gerek yok, biz biliyoruz.
Evet.
Ama şimdi Sedat Peker'in suç örgütü lideri diyerek korkan muhalefete sormak lazım. Arkadaş neyinden korkuyorsunuz? Bu iktidar Sedat Peker'i bir elinde bozkurt, bir elinde Rabia işareti yapıp da meydanlarda miting yaparken Adalet ve Kalkınma Partililer sesini çıkarmadılar. Bakın şu görüntüler.
Evet, onları da zaten e, onlar da zaten oldukça eleştirilen görüntüler oldu e, Sayın Enginyurt.
Onlar o gün cesaret gösterdiler.
En çok hatırlatılan mesele oldu bu geçmişteki bu e, birlikte aynı tarafta olma meselesi. Ben çok teşekkür ediyorum e, bugün yayınımıza katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Remziye Hanım tekrar Tekrar şunu söylüyorum.
Sağ olun.
Sedat Peker iktidarın yanında yer alırsa problem yok. Sedat Peker şimdi ifşalarda bulununca suç örgütü lideri. Hayır, muhalefet bu kompleksten kurtulmalı ve hep birlikte Sedat Peker'e sahip çıkmalıyız. Tecritin kaldırılmasını desteklemeliyiz. Sedat Peker konuştuğunda göreceksiniz ki öyle öyle önemli şeyler, öyle e, can alıcı şeyler söyleyecek ki emin olun Türkiye rahatlayacak. Ben çocuklarımın, torunlarımın geleceği için Sedat Peker de olsa konuşmasından yanayım ve bu anlamda Sedat Peker'i de sonuna kadar destekliyorum.
Teşekkür ediyorum katkınız için. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Evet.